F M yirmi altının en potansiyelli Türk oyuncuları. Dostlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiler.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
İlk oyuncumuz Hamza Güreler, Başakşehir oyuncusu, on dokuz yaşında. Profili fena değil, gayet güzel bir profil var, gelişime açık bir oyuncu. Mevcut yeteneği yüz beş, potansiyeli yüz elli iki. Potansiyeline ulaştığında elit bir stoper olabilir. İkinci oyuncumuz Yusuf Akçiçek, hepimizin yakından tanıdığı, geçen sezon Fenerbahçe ile yükselişe geçmişti. Bu sezonda El Hilal'e transfer oldu. Yusuf'un da profili gayet yaşına göre güzel, fena değil. Mevcut yeteneği yüz on beş, potansiyeli yüz elli beş. Üçüncü oyuncumuz Yunus Emre Konak. Geçen seride de gayet potansiyelli bir oyuncuydu. Bu seride de profili güzel olmuş. Gayet sağlam bir oyuncu. Mevcut yetenek yüz on dokuz, potansiyel ise yüz elli dört. Ve tabii ki Arda Güler. Arda'nın profili yine çok iyi. Özellikle teknik ve zihinsel anlamda bayağı güzel bir profil olmuş. Mevcut yeteneği yüz kırk dört, potansiyeli ise yüz yetmiş üç. Beşinci oyuncumuz Can Uzun. Çok iyi bir tekniği var. Zihinsel olarak da iyi. Biraz fiziğini geliştirmesi gerekiyor. Mevcut yeteneği yüz otuz altı, potansiyeli ise yüz yetmiş sekiz. Ve F M yirmi altının en potansiyelli Türk Wonderkid'i Kenan Yıldız. Profili harika. Teknikte de var, zihinselde de var, fizikselde de var. Bayağı iyi bir profil olmuş. Mevcut yeteneği yüz elli altı, potansiyeli ise yüz seksen beş. Kenan Yıldız F M yirmi altıda ortalığı silip süpürür.
Yani yorumlamam bu kadar. Haydi hayırlı.